YKS ve KPSS'ye hazırlık 10 soruluk mükemmel bir Türkçe testiyle karşınızdayız. Soruları çözerken videoyu durdurarak doğru cevapla ilgili tahminlerinizi yapabilirsiniz. Hazırsanız çözmeye başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ramak kalmak deyiminin anlamı vardır? Evet değerli arkadaşlar, ramak kalmak deyimi bir şeyin gerçekleşmesine çok az kalmak anlamına gelen bir deyimimiz. Ramak Arapçadan dilimize giren bir kelime. İnce bir sınır olacaktı ama olmadı manasına gelen bir deyimimizin içerisinde yer alan bir kelimemiz ramak kalmak. Evet, hemen bakalım. Arabasına binip olay yerinden uzaklaşıverdi. Hareket eden otobüsün ardından baka kaldı. Yeni yıkanmış ıslak merdivenlerde düşe yazdı. Evet, şuradaki kelimemiz dikkatimizi çekti. Düşmekten düşe yazdı. Yani merdivenlerde düşe yazdı derken düşecekti ama düşmedi. Yani düşmesine ramak kaldı manasına geliyor. Cevabımızı bulduk. Genç yaşına rağmen bu yükün de altından kalkabildi. Siz gide durun, ben hemen geliyorum. Diğer şıklarımıza bakacak olursak uzaklaşıverdi. Burada bir tezlik manası var. Kurallı birleşik fiillerimizin içerisinde yer alan bir tezlik fiilimiz vardı. İ vermek şekliyle oluşuyor değerli arkadaşlar. Baka kaldı derken e kalmak yapısı, buna sürerlik fiili diyoruz. Kalkabildi, e bilmek, e bilmek de yeterlik manası veriyor cümleye. Yapabilme, evet. E şıkkımızda gide durun, e durmak, B şıkkımızdaki baka kalmak gibi. Bu da yine sürerlik manasını veriyor. Ayrıca bir de e gelmek yapısı var. E gelmek. Bu anlayış yıllardır süre geliyor dediğimizde burada da yine bir sürerlik manası var. Bunları da bilmemizde fayda var. Bu arada bir notumuz var. Kurallı birleşik fiiller bitişik yazılır değerli arkadaşlar. Ayrı yazsaydık yanlış olurdu. Uzaklaşı verdi şeklinde yazmayacağız. Bu şekilde bitişik. Baka kaldı değil, baka kaldı bitişik. Düşe yazdı değil, düşe yazdı bitişik. Kalka bildi değil, kalkabildi bitişik. Gide durun değil, gide durun. Bu şekilde bitişik olarak yazılacak. Ayrıca ramak kalmak anlamını veren az kalsın deyimimiz var. Onu da şuraya yazalım. Az kalsın düşecektim dediğimizde yine aynı manayı vermiş oluyoruz.
Aşağıdaki atasözlerin hangisinde hem ünsüz yumuşaması hem ünsüz benzeşmesi yani ünsüz sertleşmesi vardır? Yumuşama nasıl oluyordu? P, Ç, T, K sert ünsüzlerimiz ünlüyle başlayan bir ek aldığında B, C, D, G ve yumuşak G'ye dönüşüyordu. Şunlar sert ünsüzlerimiz, şunlar yumuşak. Sert idi, yumuşak oldu. O şekilde düşünebilirsiniz ünsüz yumuşamasını. Sertleşme, benzeşme nasıl oluyor? Fıstıkçı, şahap sert ünsüzlerimizle biten sözcüklerin üzerine yine bu sert ünsüzlerle başlayan bir ek gelmek zorunda. Yani yumuşak bir ek varsa o sertleşiyor. Şurası sert diye belirtelim. Sert ünsüzlerin karşısına yine sert ünsüz gelecek. Hemen bakalım şıklarımıza. Keseye danış, pazarlığa sonra giriş. Keseye. Burada bir kaynaştırma ünsüzümüz var. Ses olaylarını komple bir bakalım. Pazarlığa derken bakın burada ne oldu? Bir yumuşama var. Ünsüz yumuşaması var. Sertleşme olmadığı için bunu eledik. Komşu ekmeği komşuya borçtur. Ekmeği derken değerli arkadaşlar ekmek i neye dönmüş? Ekmeği bakın K sert ünsüzü yumuşak G'ye döndü. Ünsüz yumuşamamız burada. Borçtur derken <clears throat> borç sözcüğümüzün üzerine normalde ekimiz dur ekidir. Yalnız şuradaki Ç sert olduğu için bakın fıstıkçı şahap Ç şurada bakın gördünüz. Sert bir ünsüz olduğu için karşısına dur değil ne gelmeli? Tur diye geliyor. Bakın borçtur, borçtur şekline dönüyor. Yani ne oldu? Sertin karşısına yine sert bir ünsüz geldi. Dolayısıyla ünsüz sertleşmesi, benzeşmesi söz konusu oldu. Cevabımız B şıkkı oldu. Baş yastığı baş derdini bilmez. Yastığı derken yumuşama, derdini derken yine yumuşama var. İki tane yumuşama var. Eledik. Erken kalktım işime. Şuradan bölersek kalktım. Bakın yine ünsüz sertleşmesi var. Sert ünsüzün karşısına sert geldi. Aynısı kattım sözcüğünde de söz konusu. İki tane ünsüz sertleşmesi var. Eliyoruz. Balık ağa girdikten sonra aklı başına gelir. Şurada girdikten bakın sertin karşısına sert geldi. Sertleşme. Den değil. Bakın normalde ekimiz dendir. Ancak ne oldu? K sert olduğu için den neye döndü? Tene döndü. Evet, ünsüz benzeşmesi, ünsüz sertleşmesi. Aklı derken nasıldır o? Akıl, ı, aklı. Burada da değerli arkadaşlar akıl sözcüğündeki ı sesi düşüyor. Ünlü düşmesi, ses olayı var burada da. Cevabımız B şıkkı oldu.
Yukarıdaki dizelerde aşağıdaki sözcük türlerinden hangisi yoktur? Evet, sözcük türleriyle ilgili bir sözcük. Tür yerine bazen görev sözcüğü de kullanılıyor arkadaşlar. Aynı şeyi soruyor bize. Görev ve tür dediği zaman. 8 tane sözcük türümüz vardı. Bakın 5 tanesi burada var. Sözcük türlerimizi yazalım. İsim, zamir, sıfat, zarf, edat, bağlaç, ünlem ve fiil. Evet, 8 tane sözcük türümüz var. Bakalım. İsim var mı? Şurada gül sözcüğümüz var. Bakın yatak var. Geyve var. Bir özel isim söz konusu. Mekan ismi. Merhamet bir isimdir. Şurada yine güller söz konusu. Evet, isim kullanılmış. Sıfat neydi? Sıfata biz ön ad diyoruz. İsimlerin önüne gelerek, bakın ön ad, isimlerin önüne gelerek onları çeşitli yönlerden niteleyen, belirten sözcüklere sıfat diyoruz. Yani bir özellik bildiriyor. Mesela bu kalem nasıl bir kalem? Yeşil kalem. Kalem isim. Nasıl kalem? Yeşil kalem dediğimiz zaman burası ne oldu? Sıfat oldu. Baktığımızda siyah güller. Nasıl güller? Siyah güller sıfat oldu. Ak güller ak sıfat oldu. Yani sıfat var. Eledik. Beyaz yatak derken beyaz sıfat oldu. Kanadı kırık kuş. Bakın burada bir birleşik sıfat. Kuş isimdir. Nasıl kuş? Kanadı kırık kuş. Şurası komple ne oldu? Sıfat oldu. Bakalım yine siyah güller, ak güller derken siyah ve ak yine sıfattır. Eliyoruz. Fiilimiz az önce gördüğünüz vardı. Eylem diyoruz fiillerimize. <clears throat> Onu da şöyle boyayalım. Kanadı kırık kuş merhamet ister derken ister ne oldu burada değerli arkadaşlar? İster sözcüğümüz fiil oldu. Yine hemen altında kana batacak derken batacak da yine nedir? Bir fiildir. Fiilimiz de var. Eledik. Ünlemler neydi? Herhangi bir duyguyu ifade eden sözcüklere ünlem diyoruz. Sayılı sayıda ünlemimiz var dilimizde. Mesela neler var? Eh var. O, a, of gibi sözcüklerimiz. Baktığımızda şurada bir ah sözcüğümüzü gördük. Nedir bu? Tabii ki ünlem oldu. Ünlemimizi de eliyoruz. Cevabımız çıktı değerli arkadaşlar. Cevabımız nedir? Edat. Şıklarımızda, parçamızda edata rastlamadık. Edatlar neydi?
Edatlarımız da tek başına bir anlamı olmayan ancak cümle içerisinde anlam ve görev kazanan sözcüklerimize edat diyoruz. Örneğin ile bir edattır. Aynı zamanda bağlaç da oluyor. Onu da söyleyelim. İçin. Bakın için sözcüğünün tek başına bir anlamı var mı? Yok. Ama cümle içerisinde çeşitli anlamlar kazandırıyor. Mesela bu elbiseyi senin için aldım. Konferans vermek için İstanbul'a gitti dediğimizde bakın cümleye ne yaptı? Çeşitli manalar katıyor. Gibi, kadar, göre, sanki, çok sayıda var. Mesela edek var. Sabaha dek yağmur yağdı. Edeğin, e rağmen, her şeye rağmen dediğimizde yine şuraya yazayım. Den beri, sabahtan beri, den önce, den sonra gibi artırabiliriz değerli arkadaşlar. Bunların hepsine ne diyoruz? Edat, yani diğer adıyla ilgeç diyoruz. Parçamızda edatımıza rastlamadık. Cevabımız E şıkkı oldu. Ben edatları bir yapbozun parçasına benzetiyorum arkadaşlar. Tek başına yapbozun bir parçasının bir değeri yoktur ama yapboz için nedir? Önemlidir o parça. Olmasa olmaz. Ne yapıyoruz? Burada da mesela eylemlerimiz tek başına bir anlamı yok ama cümlenin içerisine yerleştirdiğimizde bir anlam ve ne yapıyor? Görev kazanıyor edatlarımız. Bu şekildeki sözcüklerimiz. Geçiyorum. Aşağıdaki dizelerin hangisinde ikileme ötekilerden farklı görevde türde kullanılmıştır? Evet, farklı görevde türde kullanılmıştır. Sözcük türlerimizi az önce saydık. Hemen bakalım. İkilemelerimizi tespit edelim öncelikle. Gül gül, mektup mektup. Evet, damla damla, kırgın kırgın, kara kara, alev alev. Baktığımızda arkadaşlar az önce sıfattan bahsetmiştik. İsimlerin önüne geliyordu. Bir de kısaca zarflardan bahsedelim burada. Zarfın diğer adı belirteç. Zarflar da fiilleri niteleyen sözcükler. Genel itibariyle fiilleri niteleyen sözcüklere ne diyoruz? Zarf diyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi büyüyen bir fiil midir? Evet, fiildir. Nasıl büyüyen? Mektup mektup büyüyen, gül gül büyüyen. Bakın burası da iki tane de ikileme ne yapıyor? Şu fiilimizi ne yaptı? Niteledi. Gül gül büyüyen, mektup mektup büyüyen. Dolayısıyla ikisi de ne oldu? Zarf oldu. Şuraya yazalım. Zarf. Damla damla alnıma düşer.
Buraya baktığımızda alın sözcüğünden önce gelmiş ama acaba alın sözcüğünü mü, düşmek fiilini mi niteliyor damla damla ifadesi? Tabii ki damla damla alın olmayacağına göre damla damla düşer. Bakın şuradaki düşer fiili niteledi. Nasıl düşer? Damla damla düşer. Ne oldu? Burası da zarf oldu. Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza. Bakma fiil. Nasıl bakma? Kırgın kırgın bakma. Burası da zarf oldu. Kara kara kargalar. Buraya baktığımızda karga isimdir. Nasıl kargalar? Kara kara kargalar. Evet, burada işte işte. Şu üçünde fiillerini niteliyordu. Burada bakın ismini niteliyor. Dolayısıyla burası ne oldu? Sıfat olduğu için cevabımız çıktı. Alev alev sardı. Sardı nedir? Bir fiildir. Fiil. Nasıl sardı? Alev alev sardı. Burası da yine ne oldu? Zarf oldu. Cevabımız D şıkkı olur. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi yükleminin türüne göre ötekilerden farklıdır? Cümle çeşitleri konusuyla ilgili bir soru. Bazen yükleminin türüne göre değil de yüklemine göre de diyebilir. Yüklemine göre. Bu şekilde de sorulabilir değerli arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Aynı şeyi ifade ediyor. Hemen bakalım. Meyveli ağacı taşlarlar. Çekimli fiilse eğer yüklemimiz, o cümleye biz fiil cümlesi diyeceğiz. Bunun dışında herhangi bir isim ya da isim soylu sözcükten oluştuysa ona da isim cümlesi diyeceğiz. Taşlarım, taşlarsın, taşlar, taşlarız, taşlarsınız, taşlarlar. Bakın çekimli bir fiil. O yüzden ne oldu? Fiil cümlesi oldu. Herkes evinde ağadır. A bir isim olduğu için isim cümlesi olduğu çok net. Vardır kelimemize bakalım. Var sözcüğü hem fiil hem isim olabiliyor. Yok sözcüğünün zıttı ise arkadaşlar var yok bu şekilde isim oluyor. İsim cümlesi. Fiil olarak da kullanalım. Mesela akşamüstü oraya vardı. Vardı dediğimiz orası ne yaptı? Orada fiil oldu. Ona dikkat edelim. Ulaştı manasında oldu orada. Ama burada yokun zıttı olduğu için isim cümlesi. Kuzusudur demiş. Kuzu bir nedir? İsim olduğu için zaten isim cümlesi. 3 gündür. Misafirlik 3 gündür. Günde isim olduğu için isim cümlesi oldu. Cevabımız A şıkkı olur. Hangisindeki ikileme eylemin nasıl yapıldığını belirtmektedir? Evet, eylemin nasıl yapıldığını koca koca, aheste aheste, belli belirsiz, yüksek yüksek, er geç ikilemelerimizi hemen bulduk. Bakalım.
Eylemin nasıl yapıldığını. Eylem dediği için bakın burada bir ipucumuz var. Sözcüğümüzün zarf olduğunu anlıyoruz. Yani belirteç diğer ismiyle. Nasıl yapıldığını diyor. Zarfların çeşitleri var arkadaşlar. Durum zarflarımız var. Durum zarfı. Diğer ismiyle hal. Durum zarfı. Fiile nasıl diye sorduğumuzda gelen cevap ne oluyor? Durum zarfı, hal zarfı oluyor. Koca koca kayalar olmaz. Burada ne oldu? Burası sıfat olarak kullanıldı. Kafile ıssız ovada aheste aheste ilerliyordu. <clears throat> İlerliyordu bir nedir? Fiildir. Nasıl ilerliyordu? Aheste aheste. Bakın nasıl diye sorduk. Aheste aheste cevabı geldi. Burası ne oldu? Durum zarfı oldu. Cevabımız çıktı zaten. Belli belirsiz sesler derken burası sıfat oldu. Yüksek yüksek tepelere derken yüksek yüksek ne oldu? Yine sıfat oldu. Er geç anlayacaktır. Er geç burada zarftır. Neden? Anlayacaktır bir fiildir. Ancak er geç bir eylemi nasıl yapıldığını belirtiyor. Hayır. Ne zaman anlayacaktır? Er geç. Burası ne oldu? Zaman zarfı olduğu için bu da cevap olmaz. Bunları eledik. Cevabımız B şıkkı. Bu parçadaki altı çizili tamlamalardan hangisi belirtili isim tamlamasıdır? Belirtili isim tamlamasından kısaca bahsedeceğiz. Şurayı çizelim. Tamlamalar arkadaşlar öncelikle ikiye ayrılıyor. İsim tamlamaları ve sıfat tamlamaları. Sıfatlardan bahsettik az önce. Bütün sıfatlar sıfat tamlaması oluyor değerli arkadaşlar. İsim tamlamalarımız belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması, zincirleme isim tamlaması, bir de takısız isim tamlaması olmak üzere dörde ayrılıyor. Nedir bunların farkları? Belirtili isim tamlamasında tamlayan da tamlanan da ek alıyor. Ne eki bunlar? İlgi ve iyilik ekleri. Okulun kapısı dediğimizde şurası tamlayan, şurası tamlanan. Okulun kapısı. Şurası ilgi eki oldu. Şu iyilik eki oldu. Her zaman böyledir. İlgi, iyilik, ilgi, iyilik. Bu şekilde ilerler bu. Bunlar iki tane kanka ek diyebiliriz bunlara. İkiz kardeş diyebilirsiniz. Yani sürekli beraber bulunan iki tane ekimiz özellikle tamlamalarda karşımıza çıkacak. İkisi de ek aldığı için buna biz ne diyoruz? Belirtili isim tamlaması. Okul kapısı deseydik, yani şu ek olmasaydı o zaman belirtisiz isim tamlaması olacaktı.
Okulun kapısının boyası deseydik, üçüncü bir isme bağlasaydık ne olacaktı? Zincirleme isim tamlaması olacaktı. Takısız isim tamlamaları ise isminden belli olacağı üzere herhangi bir ek almayan, eksiz olarak kullanılan, yani tamlayan da tamlanan da ek almıyor. Hemen örneklerimizi verelim şurada. Mesela şuraya yazayım. Cam kavanoz dediğimizde tamlayan tamlananın neyden yapıldığını ve neye benzediğini ifade eder. Cam kavanoz. Kavanoz neyden yapılmış? Camdan. İkinci örneğimiz elma yanak dediğimizde, evet, yanak kırmızılığı yönüyle neye benzetildi? Elmaya benzetildi. Bir benzetme söz konusu olduğu için ne oluyor? Bunlara biz takısız isim tamlaması diyoruz. <clears throat> Hemen bakalım bu bilgiler ışığında. Bal arısı dediğimizde bakın tamlayanda ek yok. Bal arısı ne oldu? Belirtisiz isim tamlaması oldu. Belirtisiz. Çiçek tarlasının üstü ne olur? Çiçek, tarla ve üst. Üç tane sözcüğümüz var. Zincirleme isim tamlaması oldu. Papatyanın rengini çok sevdiği için gözü papatyadaydı. Papatyanın rengi derken bakın şuradan bölelim. Papatyanın rengi. İlgi, iyilik eklerimiz var. Burası belirtili isim tamlaması oldu. Cevabımız çıktı zaten. Belirtiliyi soruyordu bize. Sarı papatyaları görünce çok sevindi. Nasıl papatyalar? Sarı papatyalar. Bakın papatyanın özelliği olduğu için burada ne var? Sıfat tamlaması var. Papatya tarlasına inmeye karar verdi. Tamlayan, tamlanan. Tamlayanda bakın hiçbir ek yok. Şurada iyilik ekimiz tek başına kullanılmış. Burada ilgi ekimiz yok. Papatya tarlası dediği için ne oldu burası da? Belirtisiz isim tamlaması oldu. Cevabımız 3 olur. Yukarıdaki dizelerle ilgili hangisi yanlıştır? Evet, hangisi yanlıştır? Siyah akar Zonguldak'ın deresi, yüz karası değil kömür karası, böyle kazanılır ekmek parası. Orhan Veli Kanık. Garipçilerin ünlü ismi, onun şiirinden alıntıladığımız dizeler. Zonguldak'ın deresi. Az önce söylemiştik. İkisi de ek alırsa ne oluyordu? Belirtili isim tamlaması oluyordu. Burası doğru. Kömür karası belirtisiz isim tamlamasıdır demiş. Kömür karası. Evet bakın tamlayan ek almamış, tamlanan almış. Belirtisiz isim tamlaması olur. Doğru. Böyle sözcüğü zarftır. Bakalım. Böyle kazanılır. Evet, kazanılır nedir değerli arkadaşlar? Bir fiildir. Nasıl kazanılır? Böyle kazanılır. Evet, nasıl diye sorduk.
Dolayısıyla ne oldu? Durum zarfı oldu. Böyle bir nedir? Zarftır. Evet. Bu da doğru. Ekmek parası sıfat tamlamasıdır demiş. Hayır arkadaşlar. Ekmek parası şurada geçiyor da bakın. Ekmek parası. İki tane isim var. Ekmek de isimdir. Para da isimdir. Bunun isim tamlaması olduğu belli. Hangi isim tamlamasıdır? Belirtisiz isim tamlaması, tamlayan ek almadığı için. Sıfat tamlaması dediği için yanlış bir bilgi. Fiiller geniş zaman kipiyle çekimlenmiştir. Öyle mi bakalım? Siyah akar Zonguldak'ın deresi. Akar derken akmak fiilimize ar, er eki gelmiş. Evet. R, ır, ir, ur, ür, ar, er eklerimiz. Yani kısaca R sesini görürsek fiilin üzerinde geniş zaman diyebiliriz. Yüz karası değil kömür karası, böyle kazanılır ekmek parası. Bir de şurada var bakın. Kazanılır. Evet, kazanılmak üzerine ne gelmiş? Ir gelmiş. Geniş zaman ekimiz. Bunlara kip diyoruz. Geniş zaman kipi. Evet, şurada belirtmiş bakın. Bu da ne oldu? Doğru oldu. Evet, cevabımız Denizli. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde öznellik söz konusudur? Öznellik neydi hatırlayalım. Bireyin duygu ve düşüncelerine dayanan kişisel kanıtlanamayan yargılara öznel yargılar diyoruz. Yani kısaca kişisel yargı. Bunlara biz subjektif yargılar da diyoruz değerli arkadaşlar. Herhangi bir duygu olursa, kişisel, kanıtlanması mümkün olmayan bir düşünce, görüş olursa öznel yargı diyoruz buna. Bir de nesnel vardı. Nesnel de tam tersi değerli arkadaşlar. Nesnel ise kanıtlanabilen, herkesçe aynı, kanıtlanabilen, herkesçe aynı yargılara nesnel yargılar diyoruz. Nesnel yargılara da ne diyorduk? Objektif yargılar. Evet, bakalım. 1. Muharrir Buya, Ahmet Rasim'in çeşitli dergi ve gazetelerde yayınlanmış makalelerini bir araya toplayan bir eserdir. Bu nedir? Tabii ki nesnel olur. Eledik. Eserde basın tarihimizi ilgilendiren bilgiler, Karagöz ve orta oyunu hakkında gözlemlere dayanan açıklamalar yer almıştır. Net bilgiler var. Bakın, kanıtlanabilen bilgiler var. Burası da nesnel oldu. Ahmet Rasim'in uzun meslek hayatının kazandırdığı bilgi ve tecrübeye dayanan makaleleri okuyucular için çok yararlı olabilecek kalitededir diyor. Bir başka şahıs okuduğunda bunları kaliteli görmeyebilir. Kişisel bir yargı olduğu için cevabımız 3 oldu. Öznel yargı şurası.
Evet, dörde bakalım. Gazetecilik mektebi, bir orta oyunu tekerlemesi, halk edebiyatına mizah eserin başlıca konularından bazılarıdır. Eserin başlıca konularından bahsetmiş. Kim bakarsa aynı şeyi görür. Burası da ne oldu? Nesnel oldu. Eliyoruz. Eser Hikmet Dizdaroğlu'nun katkılarıyla 1997 yılında Milli Eğitim Bakanlığı yayınları arasında yayımlanmıştır. Evet, burada da değerli arkadaşlar nesnel bir yargı var. Cevabımız 3 olur. Evet, bir cümle ögesi sorusuyla bugünkü videomuzun sonuna geleceğiz. Bu cümlenin öge dizilişi hangisinde verilmiştir? Öncelikle cümle ögelerinde değerli arkadaşlar yüklemimizi buluyoruz. Eski Türk filmleri üzerine araştırma yapan eleştirmen bu filmi herkese tavsiye etti. Baktığımızda tavsiye etmek, şurası ne oldu? Yüklem oldu. Tavsiye isimle beraber bir yardımcı fiil kullanılmış. Yardımcı eylemlerle yapılan birleşik fiil diyoruz buna. Burayı ne yaptık? Bu şekilde tavsiye etti. Yüklem olarak aldık. Yüklemden sonra öznemizi bulalım. Tavsiye eden kim? Eski Türk filmleri üzerine araştırma yapan eleştirmen. Bakın ayıramadık. Buraya kadar geldik. Buraya kadar ne oldu? Özne oldu. Evet. Tavsiye eden kim? Eski Türk filmleri üzerine araştırma yapan eleştirmen. Devam edelim. Neyi tavsiye etti? Bu filme. Evet. Neyi, kimi diye sorarsak bu iki soru belirtili nesneyi verir değerli arkadaşlar. Belirtili nesne. Burası ne oldu? Belirtili nesne. Bir de ne sorusu vardı. Bu da belirtisiz nesneyi veriyor. Annem bana kazak aldı. Ne aldı? Kazak aldı. Kazak, orada bakın üzerinde hiçbir ek yok. Ona ne diyoruz? Belirtisiz nesne diyoruz. Evet. Ne sorusu belirtisiz nesneyi verir. Neyi kimi sorusu belirtili nesneyi verdiği için. Neyi tavsiye etti? Bu filmi diyoruz. Belirtili nesne oldu. Kime tavsiye etti? Herkese. Buna da dolaylı tümleç diyeceğiz. Üzerinde şuraya belirtelim. E, D, den hal eklerimiz var ise buna ne diyoruz? Dolaylı tümleç. Tabii ki burada şeye dikkat edeceğiz. Hani sorarken sorularımızda da ED'den olacak. Bakın kime tavsiye etti? Herkese. Kim E? E var bakın. Herkese diyor. Yine bir ne var burada? E sesimiz var. Yönelme hal ekimiz var. Soruda da cevapta da E, D'den varsa kısaca ne diyoruz buna? Dolaylı tümleç diyoruz. Evet. Bakalım cevabımız ne oldu? Özne, belirtili nesne, dolaylı tümleç, yüklem. Özne, belirtili nesne, dolaylı tümleç, yüklem. Evet. Cevabımız A şıkkı olur. Bu olmaz. Gitti. Evet. Burada belirtisiz nesne demiş. E şıkkımızda. Hayır. Neyi kimi diye sorduğumuz için belirtili oldu. Cevabımız A şıkkı olur.
Evet, herkese başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.